Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Ne yapalım? Kritik alalım. yüz kırk John sizi maçtan sonra hayır. Hacklendiniz kardeşim. Şunlara bir bakalım mı? Bakalım ne yapıyormuş bu. Gold çalıyor. Güzel, beğendim. Oğlum bu çok ışıklı lan bu arena.
Cenaze ateşini bile hak etmeyen iğrenç bir hasım.
Oo. Bak bakayım bana. Güzelmiş lan aslında. Bu ne yapıyor? İyi, güzelmiş bunun skill'leri. Bow da geldi, harikasın.
Cenaze ateşini iğrenç bir hasım.
Kalista da oynayabilirim, Udyr de oynayabilirim. Öyle. Sıkıntı yaratmaz yani. Allah Allah. Yani öyle şu an istediğimi de oynay istediğimi oynayabilirim öyle.
Çekiç hazır.
Ee, kılıç ya da şeye bağlı. Çok mavi olduk sanki. C T L dört bunu yapıyor. Yani
Cenk etmeye hazırlan.
koyalım, level alalım. Yani şu an Kalista'da taşıyabilirim. Kalista'ya patlatır gideriz, tamam mı? Yani kılıç, sopa, eğer bir tane daha Megatron gelirse Runaan yaparız. Ee, kılıcı ortadan bekleriz. Gözyaşı gelirse gelmesin. Zırh ya da e, belt gelirse belt alırız. Normal Megatron daha önemli şu an benim için. Bir şey diyeyim mi? Bu çok kuvvetli. Net böyle girelim. Bu kalsın. Ee, bir tane kılıca bitiririz oyunu değil mi? Aslında Shadow Runaan da yapabilirdik ya. Boşver, normal Runaan yapalım. Normal Runaan şu an Kalista'da taşıtalım itemları. Barut hoş geldin. Burayı winleyip Gragas alacağız. Şu an çok kuvvetliyiz ya. Erken şey açmış ama. T miydi lan? İfade, lan bende de ifade. Şu ifaretleri şey yapalım. Ne olan şu an ilk başta Winstream'i korumak. Hop iki level oldu. Bir de Cannon geldi. Cannon kalsın bro. Aatrox'u alalım. Ee, saldım burayı. Burayı level'ladım. Ee, Yasuo gelirse Yasuo da oynatabilirim buraya.
YouTube Jax videosundan geldim, yine mi Jax? İkisi karıştı abi. Yani ne alacaklarını ikisi de bilemediler. Ben direkt sopaya gideyim dedim.
Şafak söküyor.
Ve Şafak söküyor. Bu güzel. Bir Riven daha koyalım buraya. Kanka bu komp bitti ama Panter yine de sen bilirsin ya. Bir level'ı şu an kaç vuruyor? Bayağı az vuruyor. Ama yine de alıyor lan galiba. Nasıl bitti oğlum bu komp? Yok, bizim şimdi mızrağı bir koyacak. Mızrağım aldık burayı. Kopuyor muyuz chat? Al işte. Al işte oğlum, hattap gibi düşün bunda. Burayı yenilebiliriz çünkü Shadow e, şey bir tık e, sıkıntı ya. Bunu erken öldürmemiz lazım da o da zor gibi. Yok ya, Kalista vuruyor hocam. Burayı da aldık. Kalista çok iyi. Komple arkanı kaldırınca da güzel oluyor değil mi? Ama böyle daha iyi ya diye düşünüyorum. Peki ciddi anlamda kamera farkı anlaşılıyor değil mi? Bak bunda okeyiz. Önce burada bir anlaşalım. Mesela ben Yasuo alsa bir tane, ben dümdüz Yasuo'yu forcelarım mesela. Hiç düşünmem. Ha, bir kritik daha geldi. O ne? Syndra ekliyorum lan. Gerek yok abi, Syndra iki ne? Hop kırk gold. Bu çok güzeldi. Burada kırk gold olmam bayağı O P. Aha da Yasuo geldi.
Karanlık ben, ben karanlık.
Muhakkak öyledir Yasuo ya. Var bir Yasuo kerimize. Bir tık aradım.
Karanlık ben, ben karanlık.
Tamam, en çok sen karanlıksın. Bir tane daha şey... Aha, Draven geldi işte bu kadar. dört Lejo oynayalım. Herhangi bir Lejo bulduğumuzda değişikliği yaparız. Şimdi Spell Crit'i verdim buna. Şimdi Kalista'da kalsın ama. Hatta keşke Kalista'ya mı verseydik ya. Neyse. Gece getirenleri bulursak. Burası güzel rolledik bu arada. Sıkıntı bir rol değildi burası. Hmm. Bir eldiven daha mı alalım? Bir eldiven daha almayalım. Bir eldiven daha almayalım. Ben bir kritik aldım ya. Sejuani.
Udyr yerine Seju'yu koyalım. Bunu böyle aktaralım. Devam. Ee, bir tane daha yani Kalista'ya da herhangi bir lejyoner bulduk mu itemları aktarırız. Yani Morde gelirse çok daha iyi oldu. Onu saldım mı Burak? Kanka dört yıldır Hearthstone oynamıyorum ama teşekkür ederim yani yayınları bu denli e, azimle ve istekle takip ettiğiniz için. Aldık aldık burayı. Ahan da güzel. Tam değişikliği yapalım şimdi. Önde oynayabiliriz. Önde değil yani önün bir arkası. Diğeri slow roll oynayacağız. Ee, şey girecek. İşte Morde koyacağız biz zaten. Hoş da yapabilirim ya. Shadow Hoş falan gayet keyifli olur. Çünkü buna hem can da kazandırırız. Uf, yok ediyor, yok ediyor. Makina, makina. Ya gözyaşı ya kritik zaten. Mesela gözyaşlı Vel'Koz kalıyor abi. Lobby çok A D mi gitmek istiyor acaba? Buraya yedi level'ı gömeriz, tamam mı bak. Ufak bir de ararız. Seti de koyarım. Bir de ararım. Rel gelir. Ne yapacağımı bilemem. Dursun. Ee, bekleyelim. Bunu ikisinden birini Shadow yapmak istiyorum. Yani Shadow eldiven bence daha iyi olur. Şimdi bizim buraya Rel falan boş zaten. Char'ları ikilemem çok iyi oldu. Ee, dört gece getiren lazım değil mi? Diana lazım. Morgana lazım. Bu arada level almasak ölebilirmişiz lan biz buraya. Kaybedebilirmişiz. Şunları alsak mı ya? Alalım ya. Set ikilensin, boşver. Para önemsiz. Keşke yani fight başında da yapsaydık da bunu. Şimdi bak Dragon Slayer diyebiliyorum. Hmm. Rapid Fire yok ama. dört iyi ya, dört iyi şu an için. Güzel, gittiğimizi yenelim. yedi slow roll arayacağız. Hop Yasuo. Aha Diana güzel. Ee, Aphelios da geldi. Şimdi dört gece getiren çok worth mü? Bence değil. Yani Aphelios koymalık değil yani. Şey koysak okey.
Morgana falan gelse okey, tamam da. Aphelios'la koymayız şimdi. Yasuo'muza iki level oldu. Kılıç geldi. Bir sopa daha geldi. Tamam, burası direkt Morde item'ı. Bak şu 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 direkt Morde abi. Morde'nin hex'i bu.
Geceye kucak aç.
Trundle geldi. Bir kere arayalım mı ya?
Karanlık ben, ben karanlık.
Dur geliyorum arkadaşlar. Şunun yerine Diana'yı koyalım. Bunun önünü kapatalım. Ee, bunlardan biri Hoj olacak. Ee, şu kesinlikle Hex şeye gidecek. Şimdi Hex'i verelim. Bu Mordekaiser, tamam mı? Ee, şu son iki item şeye gidecek. Ee, anladınız siz onu. Yasuo'ya gidecek. Hoj yapacağız. Hadi bakalım. Ya haydi. Evet. Şimdi buna normal hocu yaptık diyelim, tamam mı? Ee, Ebedi Draven da yapılabilir ama Draven'ı itemlamayı çok düşünmüyorum. Bunun yerine e, tank itemlar yapıp e, Morde'yi, gelecek olan Morde'mi şey yapmak daha iyi.
Cadıları her yerde.
Bunu çıkarttım. Bunu koydum. Burası lose mu? Vurmayın lan. Hasaki, hasar yok. Hop, Morde geldi. Çok güzel. Yavaş yavaş arayabiliriz artık Yasuo'muzu. Ee, buraya Warmog yapabilirim. Seju iyi ya. Kolaydı. Ee, direkt Warmog ya. Hmm. Şunu alabiliriz, dursun. Seju iki geldi. Jax tutalım arkada eğer Jax çıkacaksa. Hop, Draven geldi. Warmog'u yapıştır, daha da tankleşsin. Adam mor da ikilemiş lan. Yasuo'ya bak şimdi. Bak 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 bak. Kebapçı Celal be.
Dediğimiz gibi. Amacımız Yasuo bulmak arkadaşlar. Evet. Evet abi. üç olmazsa bir boka, ay pardon, Yasuo üç olmazsa bir boka yaramıyor bu konu. Ah be, ulti bassa orada morde var ya, alırdık lan.
Şafak söküyor.
Şafak söküyor bak. Tamam da burada ya yedi daha iyi abi. sekize çıkacağın gold'la yedide rolluyorsun genelde. Ben o hatayı çok yaptım. sekize çıkınca çünkü gold'un kalmıyor. Tamam, bu büyük direkt şey yapacağız buraya. Direkt şunu patlatacağız. Ejder pençesi artı ebedi oyun olacak. Oynayacağız.
Benim huzurumdasın.
Yani çalışır. Ama ee, canı lök lök gider yani. Şimdi Bilal Viego benim Draven'ı çalacak değil mi? Çalmadan bari öldür la. Yok, hiçbir şey yapamadı abi. Bir şey soracağım. Yani bunu gerçekten no offense olarak algılayın. Hiç skill'leri okumayı denediniz mi? Bak, Yasuo hedefine salarak altı yüz büyü hasar verir. Daha sonra kılıcını güçlendirerek çatışmanın geri kalanı boyunca birikecek şekilde isabet halinde altmış ilave gerçek hasar verir. Vayne mantığında düşürün. Aa, çok hedef hedef Yasuo şu an. Ama gece getiren girecek devreye. Birazcık yine toparlar. Benim Morde alır bu arada ya buraya. C C yemezse. Aldı aldı. Tek atacak zaten. İlk defa T F T yerine girip normal LoL gibi sanıyorlar oyunu kanka. Hex alabiliriz. Riven Hex nasıl olur? Bakalım nasıl olur, hiç bilmiyorum. Hiç Riven'ı itemlamadım mesela. Başkasına da verebiliriz belki bunu. Üçleri alalım da öyle arayalım ya. Diana iki.
Girdin oraya Yasuo.
Her şey bitmeden
Oh, yedik C C'yi. Hadi be ulan, gitsek keserdik var ya.
Hasat vakti yaklaşıyor.
Nereye attı lan? Vallahi Draven üçlerim bak, sinirlendirmeyin beni. Ee, arkadan oynayacağım şu an. Assassin gelebilir çünkü. Gelmedi. Çok kötü sıkıştı ama toparladı. Adam meğer beni toparlamış. üç level Draven zor. Assassin gelir düşündüm ya tekrar. Hadi bakalım. Yasuo üç olacak mı? Yasuo üç Riven üç. O ne? Hoş geldi. Mesajları postala. Yani gerek yok kanka. Ekstra bir gold da tutmuyor yani. Aha Riven geldi iki tane.
Çöküyor.
altı birde level almadık mı? Alınabilir. Ama Yasuo üç olursa alınır.
Kimseyi hayat
Güzel geliyor aslında da bazen atmıyor lan. Bir attı mı iki tane atıyor.
Bana nerede ihtiyaç var?
Sana her yerde ihtiyacım var.
yayımdan kaçamaz.
Ne Draven'mış ya. Ver ver üçlüyüm Draven'ı da kurtulak ya. Tamam, Riven üç oldu.
Aykırılar ışığa diz çökecek.
Kaybederiz zaten. Riven Kank ne yapıyorsun? Katarina şovunu yaptı. Riven ne yapmış? bin altı yüz vurmuş. İyi vurmuşsun. Kaç K tankladın peki? Tanklamamışsın da, harika. Kata pozisyonu kolay yani. Katayı pozisyonlamak.
Bana nerede ihtiyaç var?
Gelmiyorsa sekiz rolünde deneriz artık. Gelmiyor abi. sekiz rolünde deneyelim. Biz buraya yalandan bir mistik koyalım.
Bana nerede ihtiyaç var?
Hala kata geliyor. Adam üçledi oğlum. Pantheon iki ne lan? Pantheon iki. Yok dört gece yani dört daha iyi şu an.
Gelmiyor. İnşallah ben geçiyorumdur ya. Bak burayı yok ettik. Zaten. Şeyde yani no, bilmiyorum oğlum, ağır cenabetlik var lan. Böyle bir cenabetlik beklemiyordum yani. Tipe bak. Aha Darius geldi. Darius koyalım ya. Yani sen böyle bir cenabetlik bekliyor muydun? Ben beklemiyordum. Kaç oldu A D? altı yüz doksan dört. Devreme bak. Hiçbir şey yapamadı ama olsun. Garibim Morde'yi C C'den çıkartmadılar ya. Çok üzüldüm şu an. Oy, Riven geliyor. Valla var ya, oyunun galibi şu bir level Ryze. Adam bir level Ryze'la ağzıma sıçtı. Yasuo varsa Yasuo alacağız. Shadow Q S S Riven de olabilir aslında. Günaydın Oli, hoş geldin. Shadow Q S S Riven alırım ya. Aha geldi Yasuo. Hadi bakalım. Son bir Yasuo.
Ben karanlık.
Ben karanlık abi. Kim kaldı? Kata kaldı değil mi? Öyle. Tabii ki de öyle. Aa siktir, yine bu geldi. Belki alabiliriz bu sefer ya. Riven Riven ölmüş lan. Aldık aldık bu sefer. Aa! Yalan vurdu. Tamam, Yasuo üçü alırız biz orayı. Belli ki Yasuo üçü alacağız biz orayı. Dur. Abi Riven üçe ne oldu lan acaba orada? Kata'ya tek attık var ya. Pardon, atamamışız. Göt canlı Kata kesti bizi. Belki Kata'yı bu alırsa. Öldü. Tamam. Kata öldü. Diğeri kolay. Riv-, e, Yasuo üçte alacağız abi burayı. Oh, trap geldi. Tamam. Bitti, kazandık.
Hep sağdan yürüyorum. Acaba bir kere soldan mı yürüsem çarı? Değişiklik yapalım. Günaydın Bural. Ne Yasuo aradım ama ya. Niko at lan bari. Niko Niko. Mesela şunlar da Yasuo olabilirdi. Viego da aslında fena olmaz ya. Aha Yasuo üç geldi. Şimdi sıçtım. Kardeşim makina. Yok kardeşim helikopter. Şu Ryze çık, e, tam tam. Okey aldık burayı. Ryze'ın da Blue var ya. Ryze direkt e, Diana'ya ulti atacak. Ryze direkt Diana'ya ulti attığından mütevellit. Şöyle yapalım. Bak. Darius atmıyor amına koyayım. Niye buna Şeye gel. Amına koyayım kaybettik. Vurma buna, vurma işte. Hadi Morde be. Aç ultiyi be. Yakındı lan.